Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir börek tarifim var arkadaşlar. Çıtır çıtır, bakın dışı çıtır, içi yumuşacık, kat kat börekleri yapmaya hemen geçiyoruz. Böreğim için yoğurma kabıma üç su bardağı suyu alıyorum. bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Tuz eriyinceye kadar karıştırıyorum. Yavaş yavaş un ilavesini yapıyorum. Hamuru toparladım. Bu şekilde iki üç dakika hamuru güzelce yoğuralım. Hamuru toparladım. Bakın ele yapışmayan şöyle güzel sakız gibi bir hamur oldu. Ortadan ikiye ayırıyorum. Şöyle mandalina büyüklüğünde parçalara ayıralım. Hamurları bezelere ayırdıktan sonra bu şekilde açmaya başladım arkadaşlar. Şöyle küçük küçük tatlı tabağı büyüklüğünde açıyorum. Çok fazla büyütmemize gerek yok. Bu kadar yeterli olur. Hamurları bu şekilde açma işlemini bitirdikten sonra şöyle bir tepsi alıyorum. Erittiğim yüz gram tereyağının içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Hamurlarımıza sırayla süreceğiz. Şöyle tepsimi yağlıyorum önce. Ve birinci hamurumu tepsime şöyle yerleştiriyorum. Her tarafını yapışır yoksa birbirine. Güzelce her tarafını yağlayalım.
Üzerine ikinci hamurumu koyacağım. Tekrardan yağlıyorum. Bu şekilde bütün hamurlarınızı yapabilirsiniz. Verdiğim ölçülerden on yedi tane beze çıktı arkadaşlar. İki tepsi böreğimiz olacak inşallah. Şöyle yağlayalım. İki ayrı kapta yapabilirsiniz. Ya da bir taneyi bu şekilde üst üste de yerleştirebilirsiniz. Son bezemizi de üstüne koyuyorum ve yağlayarak en az yirmi dakika dinlenmeye bırakıyorum arkadaşlar. Üzerini kapatalım. Şöyle kenarlarındaki yağları alıp üzerine sürelim. Evet arkadaşlar, yufkamı tezgahıma aldım. Bakın şöyle çekiştirerekten yufkayı büyütüyoruz. Çok da kolay oluyor. Hiç zorlamaz sizi. Kenarlarını şöyle içe katlıyorum. Tekrar şu tarafı içeri aldıktan sonra şu kısmına peynir çökelek koyacağım. Ve şöyle bakın katlayarak sarıyorum. Şöyle gül böreği şeklinde sarıyorum ve tepsime alıyorum. Bir tane daha tezgahıma aldım ve şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın çekiştirdik mi çok da güzel rahatlıkla açılıyor. Yırtılsa hiç zararı yok çünkü katlayacağımız için. Şöyle kenarlarından kenarlarından çekiştirin. İncelsin yufkanız. Bakın zar gibi. Şöyle şimdi içe katlıyorum. Diğer tarafını da alıyorum iç kısma. Şu kısmına peynir koyacağım. Bakın şöyle katlayarak yufkayı götürüyorum.
Bir tane yumurtayı iyice çırptım. İçerisine bir yemek kaşığı sıvı yağ ekledikten sonra tekrar çırptım ve böreklerin üzerine sürüyorum. İsteğinize göre susam veya çörek otu serpiştirebilirsiniz. Şu anda fırınım ısınıyor. yüz seksen derece fırına pişmeye gönderiyorum. Böreğimiz fırından çıktı arkadaşlar. Bakın mis gibi sıcacık. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Çıtır çıtır. Denemenizi tavsiye ediyorum. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun.